Anne olmadan önce asla anlam veremediğin, anne olur olmaz senin de yapmaya başladığın en garip şey ne oldu?
Şöyle olabilir. Yani şunu eleştiriyorum kendimde. Komik eleştiri yani bunu da söylüyorum arkadaşlarıma. Mesela ben e, anne olmadan önce mesela şunu çok duyuyordum. Ya bizim çocuk çok zeki. Aman Allah'ım işte öyle bir şey yapıyor ki çok ileride falan, ben de "Lan manyak bunlar falan diyordum. <laughs> Ben şöyleyim bak mesela atıyorum her çocuğun yaptığı bir şey. Bir agu diyor mesela. Barış agu diyor. Sana bir şey söyleyeyim mi? Bu ayda çok erken. <laughs> O kadar saçma ki. Böyle bakıyor böyle. Ya yok diyorum bak bir bak. İki yaş önce agu çok. Aa.
Herkese iyi günler arkadaşlar. Yepyeni haberlerle karşınızdayız. Elçin Sangu hayranları Çöp Adam dizisinin tepkisini kolay kolay azaltamaz. Kiralık Aşk dizisiyle parlayan Elçin Sangu'nun hayranları Çöp Adam dizisi projesinden hem memnun hem de final yapması nedeniyle durumundan rahatsız oldu. Elçin Sangu hayranlarının ekranda çok görmek istedikleri oyuncu yeniden dizi setlerinde çeken Çöp Adam projesi ise çok farklıydı. İki başarılı ismin güçlü ve farklı bir hikaye ile yeniden ekranlara dönüşü çok anlamlıydı. İzleyiciler de iki sezonda dizide büyük destek verdi. Bizden bu kadar arkadaşlar. Videoların devamını gelmesini istiyorsanız da kanalımıza abone olmayı unutmayalım. Hoşça kalın.